Bugün yılın ilk günü ve sen varsın gözlerimde. Rakı kadehimde, sigaramın dumanında, okuduğum kitabın sayfalarında, dinlediğim şarkının notalarında, şiirlerin her mısrasında ve ta ciğerlerime kadar çektiğim havada sen varsın. Denizin, göğün mavisinde sen, sen varsın yaprağın yeşilinde, sen başağın sarısında, gecenin karanlığında sen. Gülüşün günün aydınlığı, yüreğimin sızısı, dizimin ağrısı, canımın sıkıntısıdır öfken, kavgan benim de kavgam. Sen varsın renklerde, renk körüydüm senden önce, mavinin özgür kanatlarını, beyazın temiz gülüşünü, kızılın sende daha bir al olduğunu ve turuncunun umudunu ve yeşilin canlılığını sende buldum, sende sevdim. Bir çocuk gülüşü seni bana getirir. Sana sevdam bir işçinin alın teridir. Damla damla ve tertemiz. Göğsümdeki ağrı emeğin mücadelesi gibidir. Bugün yılın ilk günü. Oturmuş düşünüyorum. Seni, beni ve bizi. Dalgalar ve rüzgar seni söyler. Saçlarımda bahar, yüreğimde sızı, kıyılarına vurur düşlerimin. Kapatıyorum gözlerimi, sen geliyorsun. Avuç içlerin yine kor ateş. Saçların yosun kokuyor. Ayağıma taşlar, dilime şiir takılıyor. Yaşıyoruz işte. Aklım sende. Aklım sende.